Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza'nın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şu müziği kısalım hemen. İyi Pizza Güzel Pizza'nın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İyi Pizza Güzel Pizza ne biliyorsunuz mu arkadaşlar? Açıklayayım. İyi Pizza Güzel Pizza bir oyun.
Vay canına!
Neyse, hemen oyuna başlayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuralardan bir like atmayı unutmayın. Aşağıdan da Instagram hesabımız çıktı. Oradan da kanala abone takip edebilirsiniz bizi. Çok heyecanlıyım. Yeni bir oyuna geçiyoruz çünkü. Hemen başlayalım. Yani bir pizzacı mı? Hem de benim çöplüğümde. Neyse, neye bulaştığının farkında mısın? Farkında mısın? Olur mu böyle şey? Evet. Una mı? Una mı? Peynirli pizza yap da görelim o zaman. 6 dilim soslu ve peynirli olsun. Tamam, yaparım. 20 dolarımı vermem ben 20 dolar. Tamam. Emeğimle oynama benim ha. Ha, ben biliyorum oyunu. Tamam, bırak. Öğrendim bunu. Geri zekalı. Ben sana şimdi bir iyi pizza göstereyim de gör sana. Bakayım. Şöyle 6 dilime böl dedi. Beyefendi kendi pizzacısı var ama gelip bizden pizza istiyor. Galiba bu güzel pizzayı alacak ve kendi dükkanında satacak. Mükemmel. Hayatımda gördüğüm en kötü pizza. Asla usta fırıncı olamayacaksın, ha ha ha. İlk önce sen oradan git bir şeyini düzenle, sonra bize iyi bir pizzacı olamayacaksın de. Merhaba, burada yeni bir pizza dükkanı açıldığını görmek güzel. Peynirli pizzanızı deneyebilir miyim? Eğer 6 dilime bölebilirseniz harika olur. Tamam, böleriz hanımefendi. Hemen peynirli pizza istedi değil mi? Bakayım. Evet, peynirli pizza istemiş. Hemen ısıtalım pizzamızı. Arkadaşlar, Age of History videosu yarın gelebilir. Age of History videosu. Çünkü çok yorulduğum için ve can sıkıcı olduğu için ve çok konuşmadığım için o video gelmeyecek. Üzüldüm. Bu yasaklı pizza için cennetten kovulduğuma değdi ama. Ne diyorsun lan? Her şey nasıl gidiyor? Basit tutalım ve hamurlu hiçbir şey koymadan fırına verelim. Ayrıca kesmeye de gerek yok. Ne diyorsun lan? Evet, bazen unun saf tadını çıkartmayı seviyorum. Peki, hiçbir şey istemiyorum. Tamam, vereyim.
Verelim. Şimdi eğer o bana şey derse, hiçbir şey koymamışsın derse, onu çıkışta fena döverim. Bu pizzanın bana karşı hiç şansı yok. Bence de yok. Gidebilirsin. Aziz Allah. Selam, bir peynirli pizza lütfen. Kesmeyi unutma. Allah Allah. Aa, sen demeseydin ben tam verecektim. Geri zekalı. Ezan da okunuyor arkadaşlar. Ben şey yapalım. Geçirelim hemen. Kime? <laughs> Komik değildi. Biliyorum. Galibiyet baş marşları için çalın. Ne diyorsun oğlum? Okuyamadım. Sana bir paketi var. İmzaya gerek yok. Tamam ver. Bu ne? Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte bizden sana bir MyPad. Bununla dükkanını büyütmek için ödüller kazanabileceğini uluslararası pizza yarışmalarına katılabilirsin. Keyfini çıkar. Tamam. Arkadaşlar, bir dakika, tamam basarım. Arkadaşlar bir de Age of History videosu bu videonun bölümü biterse gelecek. Çünkü bir ara vermek istiyorum yani. Hemen sponsor varmış. Neyse, MyPad. Bakalım. 11 paramız hemen. Tamam, iyi günler hadi. Günü bitirdik. Hemen kapatalım dükkanı. Kazanç 39. Bak şişler 6.54, para iadesi yok. Kullanılan malzeme eksi 15'miş. 16'ymış yani. Neyse, ücretsiz sucuk. Sokucu neydi lan? Bir başka haberimizde 4 malzeme festivalleri yaklaştıkça milliyetçi müşteriler millilerinin bana yok, reklam izleteceklerdi az kalsın. Gördünüz mü, az kalsın basıyordum.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
İçin işlenmiş elde etlerde ustalaşması, ben bir Türkçe öğrenmeliyim. <laughs> Ustalaşmalısın. İşlenmiş etlerin en güzeli de tabii ki de sucuklu sucuk, görelim bakalım. Siktir git, tövbe tövbe. Ben sana şey yapmak istemiyorum.
Aldım malzemelerimi bitiriyor ya. Tamam bırak. Bir dakika, ben bir şey yapmak istiyorum. Bu pizza çöp abi. Bak ben bir şey yapacağım şimdi abi. Bu peynirli pizza istiyordu değil mi abi? Sana bir şey hatırlatın inşallah. Al sana sucuklu pizza. İnşallah bir şey hatırlatır yani. Ezanımız hala okunuyor. Hemen şey yapalım abi. Al lan pizzanı. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermişim. Asla usta fırıncı olamayacaksın. Ha ha ha. O ha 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 alır. O sucuklar yeni mi geldi? Çok taze görünüyorlar. Benim için onları bir pizzanın üstüne koyar mısın? Sana tövbe tövbe. Tamam koyarım kardeşim yani. Müşteri memnuniyeti önemlidir. Önemlidir. Tövbe tövbe. Aklıma kötü şeyler geliyor. Hoppa. Kardeşim pizzan geliyor. %91'e düşmüş. Bak %90'a düşüyor. Bak çok üzülürüm yani. Bize puan vermeyi unutma. Hemen pizzanı da verelim kardeşim benim. Al pizzanı kardeşim. Hayatımın geri kalanında yiyeceğim hiçbir pizza bunun kadar iyi olamayacak. Teşekkür ederim kardeşim. Üzerinde sos olmayan peynirli pizza alabilir miyim? Lütfen peynirin kenarlara kadar geldiğinden eminim. Tövbe tövbe. Sossuz pizza mı olur? Geri zekalı. Al sana peynirli pizza. Başarım. İyi başarmışız. Kabul et. Kabul et. Tamam. Ben bunu hızlandırayım abi. Geliyor beyefendim, pizzanız geliyor. Hop oba. Hadi bay bay. Etkilendim. Etkilenmesen de seydin döverdim seni yani. Bir sucuklu pizzadan daha güzel bir şey düşünebiliyor musun? Evet düşünebiliyorum. Lamborghini. Yok, Lamborghini de değil. Corvette. Ha.
Gönderelim pizzamızı. Geliyor babam geliyor. Geliyor kardeşim pizza. Hayatımda hiçbir yemeğe bu kadar pizza kadar teşekkür olmayacağım. Olma zaten. Mutlu müşteri. 13 kazandı 36 31 dolar harcamışız bugün. Onca. Şimdi abi malzeme ihtiyacımız yok. Sadece son yerleştirdiğim malzemeyi alır. Maskot 250'ymiş. iPad de varmış bize. Abi ben bir masaları koyacağım abi. Masalarımızı alalım değil mi? Sonraki güne geçelim abi. Şunları atlayalım hemen. Yok, biz almayalım değil mi? Hemen
Ne istiyorsun kardeşim ya benden ya? Ne istiyorsun diyorum ya.
olmasını beklerdim. Yarı yarıya pizza yapmayı başladın mı? Abi. Başladım. Bekle sen bekle. Yarı yarıya pizzaymış. Bekle sen. Sana da böyle çakmıştım. Hatta ısı... Neyse arkadaşlar. Ben bunu yapacağımı biliyorum şimdi, bekleyin. Ha? Ye bakalım bunu hadi. Daha dur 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 dur. Hep. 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 Müşterinin bunu satınca görsün eben. Tövbe tövbe. Al bakayım hadi. Hadi müşterini kaçırtacağım senin. Al bakalım hadi al. Fena değilmiş. Fena değilmiş. Değilmiş. Tövbe tövbe git ya. Son gün. İyi günler. Burada yarım ve yarım pizzaların olduğunu görmek çok güzel. Yarı peynirli yarı sucuklu bir pizza alabilir. Ne diyorsun? Türkçe öğrenin de gelin ya. Üf. Ben de öğreneceğim. <laughs> Türk'üm zaten, ben de öğreneceğim. Şöyle de yarım sucukları koyalım. Yarı sucuklu istedi yani. Bir de Galatasaraylıysa olur yani. Tabi Barış Alper'in saçına da benziyor baksana.
Pardon hanımefendi, alın. 8 dilim alıyorum. 7 dilim. Güzel pizza sanırım. Burası benim yeni pizza mekanı olacak. Teşekkür ederim kardeşim, Allah'a emanet ol. Pizzamda biraz et alabilir miyim? Sos ve peyniri unutma. Lütfen kesmeye gerek yok. Abla etin var zaten. Aa, biz ne yapacağımızı unuttuk. Hemen basalım şunları da. Yarı. Ah. Gün 3'teyiz arkadaşlar bak. Hemen bunu da kesme işlemini yapalım. Kesmeye gerek yok demişti değil mi? Allah kahretsin, kestik biz. Neyse alın hanımefendi. Bunu Alicante'ninkinden çok daha iyi olacağını umuyorum. Yürü git Alicante'ye o zaman, geri zekalı. Selam, karşıdaki pizzacıda peynir bitmiş. Bana basit bir peynirli pizza lütfen. Tamam, vereyim. Bak bir de bize diyor hiç iyi pizzacı olamayacaksın diye ama kendisinde peynir yok. Ama düşünseniz onda beyin de yoktur. Hemen verelim bunu da. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Şüphesiz, şüphesiz hayatımda yediğim en güzel pizza. Tamam git artık. Ben sadece sucuklar için buradayım. Hamurun üzerine koy ve yuvarlanmasına izin ver. Tamam, sana da yuvarlayalım hemen. Aa, hayır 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 hayır, bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Bak. Bak eğer bana hiç sos koymadın derse onu vallahi döverim. Çünkü hiçbir şey olmasın dedi bize ya. Görevlere gidelim. 20 dolar almışız. Bak gördün mü? Eşerim kabul et, kabul et, kabul et. Arkadaşlar futbol videoları gelsin mi? Hemen şu pisliği keselim. Hatta futbol videoları da gelebilir artık. Sanki birazcık daha iyi olabilirmiş. Sen de iyi olabilirmişsin. Peynirli pizzaları severim ama pepperoni gerçekten güzel görünüyor. Belki yarısını koyabilirsin. 4 dilime bölüm lütfen. Sana da böleyim mi? İster misin? Yarısını istedi şimdi abi.
Hemen pizzamızı yaptık, verelim hemen. Şuraya ve 4 dilim istemişti, değil mi? Ne yaptık biz yine ya? 4 dilim istemişti değil mi abi? O bizden 4 dilim istemişti. 4 dilim verelim. Hemen buyurun beyefendi. Buyurun. 3 dilim dileme olsa bu pizzadan 3 tane aldım. Lütfen, çok açım. Verelim mi arkadaşlar? Ya garibandır, şimdi verelim ya. Ne olursa teşekkür ederim. Neyse verelim. Senin için iyi pizza vereceğim adamım. Parmaklarını yalayacaksın. Senin için adamım, bekle beni. Özen göstermeye çalışıyorum abi. Fakir yani sonuçta. Fakir ama gururlu bir insan. Hemen. Gün bitti, hala bu adam gitmedi. Şöyle 6 dilimi de bölelim. Tamam, buyur. Ama bak bunu unutma. Teşekkür ederim. Neyse, çok iyi görev, iyi oyundu arkadaşlar. Şimdi 80 kazancımız var. Güzel güzel para almışız ha. Aa! Şimdi arkadaşlar buradan da sosisliği hemen alıyorum. Ve arkadaşlar bu bölümden neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.